Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizle beraber arkadaşlar kanalımızın ikinci videosunu çekiyoruz. Hatırlıyorsunuz ki bir iki saat önce kanalımızın ilk videosu diye bir video short atmıştım. Daha doğrusu video da olabilir. Tamamına bakmadım ama. <clears throat> Arkadaşlar şimdi açıklamaya baktığınızda biz eğlenceli ve tarihle ilgili bir oyunlar, videolar çekeceğimizi yazmıştım. Yani şimdi abi niye PUBG çekti mi? Eğlenceli, hem eğlenceli hem de tarihle ilgili videolar çekeceğiz. Şimdi ilk videomuz, yani ikinci videomuz olarak PUBG çekeceğim. Sonra böyle tarihle ilgili değişik değişik oyunlarla kanalımız gitgide büyüyecektir inşallah. <clears throat> Hadi başlayalım o zaman. Bakalım. Şimdi aynısı neye girsem? Düşünüyorum. Takım ölüm maçına girelim. Şimdi arkadaşlar ben en az 1-2 yıldır PUBG'ye girmiyorum. Neredeyse unuttum. Şimdi bana kötü mötü yazmayın. <sighs> Hadi bakalım başlayalım. Ama böyle annen biliyor musun?
Team match, let's go.
Şop diye bir şey.
The blue team has scored for the first time. No mercy!
Ya şerefsiz yanından gelmiş, görmedim. <clears throat> Hadi bakalım devam edelim. Peki, çıkar güzel kapı. <laughs> Bu da şeylik yaptı. Nasıl diyeyim, beleşçilik. Oradaki adam vuruyordu, o beni vurdu. <laughs> Ay çok güzeldi. Lan! Kulaklık olsaydı var daha iyi olurdu. Ha seni beni vuramasın. Çıksana. Eve gir.
Merhabalar, merhabalar. Bunlar kaşınıyor ya. Nefret ediyorum böyle insanlardan. Dördüncü kez daha atıyorlar. Tablet büyük ama gözükmüyor. Tam böyle net bakamazsam göremiyorum. Ya abi önünde çeksen ne arıyorsun dibinde ya? Çıkar hadi gel. Aha biri geldi.
Killing spree for the blue team! Clear!
<laughs>
Reloading! The blue team is in the lead.
Çok güzel bizimkileri indirdi. Ah be, o beni vurdu, helal olsun. Hata yaptım ya, orada yan bakmayacağım. Girecektim ben ona. Güzel, 7 kilimiz var. Daha maçın 7. dakikası. Maç mı yönetiyoruz? PUBG mı? Ha tamam oldu. Bizimki indirmiş.
Blue team is unstoppable!
Çok güzel. Yani bir, bir. Çok güzel. Thank you, thank you, thank you. Peh ya. Ha, helal olsun. Çok güzel oynadı. Oğlum ben de iyi oynadım lan. 2 vs 1. Sağ olsun bizimki arkadan destek yaptı. YouTuber Rion mu? Kimmiş lan? YouTuber herhalde. Benden daha fazla abonesi vardır. Ya arkadaşlar şöyle. Şimdi ben bu kadar uğraşıyorum ediyorum. Bir aboneyi de çok görmeyin ya. Hedefimiz 5 like.
You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
5 like olursa 5 like mı geleceğini pek sanmıyorum ama neyse. Belki gelir. <laughs> Belli olmaz. Ben bu kadar uğraşıyorum. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum.
Killing spree for the blue team!
Ha, Groza çektim. Oğlum ben nasıl vuramadım ya? <laughs> Nasıl vuramadım ben onu ya? Abi şimdi ben de Groza çeker gelirsem görün ama.
Blue team victory.
Evet, çok güzel. Bir el daha atalım ve videoyu orada kapatalım. Ya da etmesek mı? Ya bir şey olmaz, atak ya.
İyi hadi. Şu Mecha Vision neymiş lan? Neyse. Bu sefer de başkası Emre. Ben ne yaptım lan az önce? Üf. Ya ben bu M24 VS'sinde ya nasıl diyeyim? Ya 2 vs 1 de genellikle çok bir şey yapamıyorum. Bizimkiler arkadan destek veriyor. Ya 8 kill'i geçemiyorum yani. Hep 8 kill'deyim. Bakayım nasıl. Oha, neymiş lan? Oğlum bu ne? PUBG böyle bir silah mı var? Baba sen Çin modundan mı oynuyorsun?
I need a weapon.
Bu ne? Silah ne lan? Bu ne? Nasıl bir silahmış lan bu? Babam Çin modunda oynuyormuş. Bunu daha yeni öğrendim. Oha! Silah çok güçlü. Baksana neredeyse.
Marked a location.
Peh ya. Bot. Nasıl silah lan? Hayatımda ilk defa böyle bir şey. Babam Çin modunda oynuyor. Adamda shotgun var abi. Geçer şimdi. Bizon alayım. Oha, bizona bak. Lan neymiş lan? Ya ben niye ilk yapamadım ki? Abi sen niye Arap Suriyeli lan bu? Türkiye'de yaşıyor Suriyeli %100.
Marked a location. Killing spree for the blue team!
Ama niye Suriye bayrağı koymadı? Ne alaka oğlum? Türk var. Ya abi ya yeter ya, şatkanınızı şimdi ha. Getiririm M24'ü kafanıza headshot headshot atar giderim ha. Nedir la? Bizimkiler de benden faydalanıyor. Adamı tam öldürüyor. Adam beni öldürüyor. Onlar da onları. Ya alın. Selamünaleyküm. Oha, yükseltilebilir mi çıkarmış bu?
Marked a location.
<laughs> Ha, bizim bu silah gel. Gel gel. Benden de var. Şimdi bu ne lan? Oha. Bu ne lan? Oha. Evet lan. Bir mermi. Ben bu adamdan sinir. Valla ben bu adamı sinir. <laughs> Bizimkiler tavalamış. Helal.
Watch out!
La yeter la. Tam şunu vuracağım, şu geliyor şuradan vuruyor. 24'te mi oynasam? Herkes çok iyi. Az önce botların peşindeymiş.
Blue team is in the lead.
Selamünaleyküm aslan parçası.
Cover me!
Tips. O anlamda tipsi demedim. Yanlış anlamayın. Sinirli. Yani insan asla kıyafetini Çok ayıp bir şey. Vallahi unutmuşum PUBG. Aklıma bir şey geldi ha. 2 saattir oynuyorum, daha yeni oldu. Destek birimi. Şimdi ben aldım.
Marked a location.
<laughs> Aynı silahla ve sattım. Pusmak öyle olmaz aslanım, böyle olur. Senin ben. Gel gel. Gel.
You're about to win.
The blue team is about to win.
Şerefsiz. Bak görüyorsun, sis bombası at. Sevdim ben bayağı. <laughs> Bu silah bayağı iyiymiş. Bunun ne gerek var? Niye ben adama doğru gidiyorum ki? Hop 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 hop. Yakında canlı yayın açmayı düşünüyorum.
I need a weapon.
Nasıl fikir? <laughs> Neyse. Geldim geldim. Helal lan, helal lan. Kaç kilo var ki? 18 vardır. Ne diyor? He? Var mıdır? Ah be. <laughs> Ah be. Bir kill, bir kill. Üçüncü olmuş. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Türk'ün çocuğu kaçar.